Gamer kardeşlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi birde top açılımı yapacağız. Ee, muhtemelen dört tane top açacağız. Ardından bir tane de maç yapıp videoyu sonlandıracağım. Önce ben gold ball'larımızı açacağım. Gold ball üç tane var. Bu arada siyah top da gelebilir gold ball'dan. O yüzden siyah top ümit ediyorum. Arkadaşlar bu arada videoya, videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, ilk, ilk sarı gold ball'umuzu açıyorum. Evet, açtık. Nereye gidiyoruz? İngiltere. Siyah top mu? Değil, sarı top. Manchester United'dan Mata geldi. Mata. Tipinden anladım. Mata güzel yani, United'da oynuyor. Genelde yedekler arasında. Çok bilmeyebilirsiniz. Ee, şimdi ya bu video çok da uzun sürmeyebilir. O yüzden maçla uzatacağım. Normalde bir top açılımı videosuydu. Evet, bir tane daha açtık. Hmm, bağımsız oyuncu. Yani hiçbir takımda olmayan. Yo, Bayer Leverkusen'dan biri geldi. Bu kim? Diaby. Her neyse. Şu an kadar hep seksenlik geldi. Yani en yüksek sarı top seksen dört olur. En azı seksen. O yüzden bu biraz beni üzdü. Son bir tane daha açıyorum. Bakın. Şu adamı istiyorum. Agüero'yu istiyorum. En sevdiğim futbolcu. Lütfen o gelsin. Maxlanınca doksan altı oluyor. Yani kötü değil. Haydi bismillah, açtım. Hatta burnumla açıyorum. Siz görmüyorsunuz. Ama gerçekten burnumla açıyorum. Ve açtım. Haydi bismillah. Nereye gidiyoruz acaba? Evet, yine bağımsız oyuncu. Yani gelmedi. Var siyah top olsun ama bağımsız oyuncu siyah top yok ki. Schalke'den birisi mi geldi? Aynen. Schalke'den. seksen birlik ofansif orta saha geldi. Evet, sarı toplarımızı açtık. Başarılar. Bir günde alınan oyuncu. Aynen.
Ee, takım yönetimi. Bu arada size kadromuzu göstermeyi unuttuk. Bizim kadromuz böyle. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ee, yedeklerimiz de iyi. Bayağı. Ve rezervimizde bunlar var. İşte Mata, Diaby, bir de kim olduğunu unuttum. Ama bağımsız oyuncu olarak geliyor. Sonra da Schalke'den Bayer Leverkusen'den birisi geliyor. Şimdi girelim. Barcelona Iconic Moment'tan açmak isterdim. Gerçekten çok güzel kişiler var. doksan beş Cruyff var, doksan iki Maradona var, doksan birlik Iniesta var. Bundan açmak isterdim ama kardeşimiz Hasan Seyit izin vermiyor. Bu yüzden de biz de Euro iki bin yirmiden açacağız. Ama Euro iki bin yirmide de çok güzel oyuncular var. Mesela doksan dört Sterling var. Ee, defans doksan üç Busquets var. doksan iki Insigne var. doksan bir yani kimdi ya bunun ismi? Jordi Alba var. Sommer var doksan bir kaleci ama onu, onu istemem. Sonra genç bayağı bir Barella var doksanlık. Bak bunu isterim. Ne olur Barella gelsin. Bu kim? Delaney var. Delaney. Zinchenko var. Zinchenko'yu istemem. Şu Barella'nın alt, alt sırayı istemem. Alt sırada kimseyi istemem. Ve açtık bakalım. Bakalım kim gelecek. Haydi bismillah. Hmm. Bakalım. Kim geldi? Sommer mi ya? Cidden Sommer mi geldi ya? Arkadaşlar şu anda moralim çok bozuk. Gerçekten nasıl Sommer geldi? Hay hay. İşte. Sommer. Bunu ne yapsam ben, serbest mi bıraksam? Arkadaşlar ben gelenleri hiç sevmedim. Bu yüzden hepsini serbest bırakacağım. Serbest bıraktıktan sonra G P'miz olacak bayağı bir. Ee, Bir gün Boxrav gelince yine bir, bir P E S videosunda top açılımı yapacağız. Evet. Ay antrenörlere giriyorum. Zaten şeyde yokmuş hiç. Şimdi oyuncular. Seç. Kimi seçelim? Bunu seçelim. Bunu seçelim. Bunu. Mata, Diaby, Harit ve Sommer. Eylem serbest bırak diyoruz. on iki bin G P. kırk bin G P'miz oldu. Evet. Kadromuz maalesef umduğumuz kişiler gelmedi. Şimdi National Team Tour'dan bir tane maç yapıp ardından videoyu sonlandıracağım. Başlangıç olsun. Bakalım. Portekiz. Bernardo Silva bizde de var. Rakipte de var. Hemen hemen başla başla. Buraları dur durduruyorum arkadaşlar. Bir yirminci dakikada falan aç. Top şimdi Del Piero'da. Del Piero. Şekilli şüküllü hareketler yapıyor. Carvajal geldi. Carvajal. Karşısında Guerrero. Şık hareketler yapıyor. Carvajal. Nereye attın? Carvajal, Bruno Guimaraes. Oradan bir şut. O gol olsaydı çok güzel olacaktı. Ama olmadı. Guerreiro. Şimdi Sancho, Sancho attı Del Piero. Hayır. Şimdi Del Piero hayır. Şimdi atak yiyoruz. Nelson Semedo, Semedo, Semedo. Şimdi Alphonso Davies kaptı. Alphonso Davies. Çok hızlı Davies. Alphonso Davies. Ronaldo önünde top istiyor. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies. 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 Gerçekten mi Davies? Bu kadar kötü bir şut mu Davies? Allah senin belanı versin Alphonso Davies. Şimdi taç kazandık. Arkadaşlar bazen top onlardayken videoyu durduruyorum. Ataklarımda açıyorum.
Burak abi sen?
Evet şimdi gelişini Ronaldo. Olmadı. Bruno Fernandes, hayır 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 hayır. Neuer adamsın. Pique ha. O golü nasıl yedik biz? Hadi ben seni Pique'ye. Pique hay ben senin ya. Başlangıca bir sıfır gerideyiz ya. Carvajal. Şimdi bir ara pası. Messi, Messi, Messi ve gol. Messi. Evet. Top şimdi Pique'de. Pique pasını verdi Bruno Guimaraes'e. Bruno Guimaraes. Rakitic. Evet şimdi Dani Carvajal. Carvajal. Dani Carvajal. Yaptı pasını şimdi. Ara pası çok kötü ama Sancho ya. Top şimdi Ivan Rakitic'te. Rakitic pası çok kötü ama. Top şimdi Ruben Dias'da. Ruben Dias, Del Piero kaptı. Del Piero verdi. Messi, Messi. Olmadı. Nelson Semedo. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'den kapar mıyız? Kapamadık. Zaten iyi ki de almadık orada, yoksa faul olacaktı. Şimdi Alphonso Davies. Alfonso, senle direkt pas vereceğim. Şut çekmeyeceğim. Vur gelişine Sancho. Ve Sancho. Jadon Sancho. Jadon Sancho genç. Borussia Dortmund. Evet, bu sevinci ilk kez görüyorum. Yani hayatımda tabii ki gerçekte gördüm de. Yani ilk defa oyunda gördüm. Şimdi Messi hemen kaptı topu. Messi. Messi geçti aralarından, geçemedi. Geç, geçti geçemedi. Geçtirtmediler. Şimdi Del Piero kazandı topu. Ruben Ay, Ruben Dias diyordum. Hocam penaltı. Rui Patricio penaltı yaptı Messi'mize. Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes alamadı. Ronaldo verdi pasını Nelson Semedo. Nelson Semedo, Bernardo Silva. Del Piero enerjisi az kalmış. Hemen durduracağım oyunu. Uy, Bruno Guimaraes ne hızlı be. Bir plase. Efsane bir gol.
Bruno Guimarães. İnanılmaz bir gol. Nereden plase atıyor be? Burada arkadaşlar plase şutu aşağıya doğru kaydırırsanız oluyor. Hemen oyunumuzu durduralım. Takım yönetimine girelim. Del Piero bitmiş. Biz de Totti koyuyoruz. Forvet'e de Immobile'yi koyalım. Şimdi Danilo Pereira. Ruben Dias. Ruben Dias. Guerreiro. Diogo Jota. Jota. Pique. Verdi pasını Sa- Sancho. Ne? Sancho onu nasıl tutamadı? Neyse geri kazandık. Ivan Rakitic. Rakitic. Verdi Messi'ye. Messi. Messi sıyrıldı oradan. Messi uzaktan. Hala mi? Aa, doğru, Messi daha oyuncu değişikliği olmadı. Şimdi oldu. Ve Ciro Immobile ve Totti. Ve girdikleri gibi maç bitiyor. Yazık Immobile Totti. Evet, takım ruhu artarsa on My Club kazanıyoruz. Evet, oyuncu derecelerine bir bakalım. Oo, rakip iyi oynamış yani. Portekiz. Ama Del Piero. Del Piero maçın adamı. Evet. Arkadaşlar biz yetenek avcılarını açmadık. Biz onları unutmuşuz. Del Piero'nun sözleşmesi bitemez. Hayır, Del Piero çok önemli. Hemen bin beş yüz G P ile yeniliyoruz. Devam edelim. dört bin G P de aldık ayrıca maçtan. Evet. dört bin G P almadı mı? Günlük maç sayısı. Ama takım ruhu artmadı aynen. Bir dakika, benim hediyem. Aa. Evet. Neyse. dört bin G P'mizi vermediler. Kahrol Konami. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gel. Aa dur. Yetenek avcısını açacaktık değil mi? Hemen açacağım zaten. Hepsi yani hepsi kötü. Buraları durduruyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz diyor. Toplam kaç tane top açmışım? bir, iki, üç. Allah, yanlışlıkla dokundum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yetenek avcısı açtım. Şimdi hepsini serbest bırakacağım. Eylem. Serbest bırak. Bin G P aldım ya. Çok az. Olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atma, like atmayı, atmanızı istiyoruz. Yani herkesten, bütün abonelerimizden. Hatta herkesten. Geçen PES videomuz kırk görüntülenme kadar oldu. E, neredeyse bir haftada. Sizlerden çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten PES sevenlerin çok olduğunu anladım. O yüzden bir top açılımı videosu yapayım dedim. Yaptık, bitirdik. Bir maçla da süsledik bu videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmanızı istiyoruz. Ay bir daha dedim, özür dilerim. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.